Yüksek pres ve topu aldığımızda oyunu domine etmek üzerine. Kısacası top rakipteyken heavy metal, bizdeyken ise samba demiş.
Evet.
Evet ve Fırat Güller'den bir süper chatimiz geldi.
Evet.
Merhaba Levent abim, selamlar. Duran'ın doğum gününüz kutlu olsun. Fenerbahçe'miz inşallah kazanır. Selamlar demiş. Teşekkür ediyorum.
Bak en önemli açıklaması bence. En önemli açıklaması.
Okuyayım abi.
Fenerbahçe'nin Z raporunu çıkartmış şu anda. Bizim de senelerdir anlattığımız Z raporunu Domenico Tedesco çıkartmış. Okuyalım Duru'cum.
Fenerbahçe gibi büyük bir taraftar kitlesine sahip büyük bir kulüpte on bir yıldır lig şampiyonu olamadığımızda herkesin şampiyonluk için aç olması normaldir. Bunu günlük hayatta da hissediyorsunuz çünkü gittiğiniz her yerde Fenerbahçeliler var. Çok doğru bir şey söylemiş.
Aynen öyle. İşte bu, bu sinerji şampiyon yaparsa yapar.
Evet.
Anladın mı? Bak. Sadettin Başkan, başkan seçildi. Ertesi gün ben ona mesaj attım. Dedim ki, Sayın Başkanım sizi tebrik ederim. Sizi desteklemedim ama sizi tebrik ederim. Sizden tek ricam, son yirmi yedi yılda iki başkanımızın yapamadığı, yaptığı her şeyin tersini yapın. Zaten şampiyon olacağız.
Aynen öyle.
Şu anda onu yapıyor Sadettin Başkan. O da bana teşekkür etti, sevgisini gösterdi. Sağ olsun. Aramızda çok iyi. Bazıları bizim aramızın kötü olmasını bekliyordu. Bizim aramız olduğundan da fazla iyi. Eskisinden de daha iyi. Çok şükür.
Evet. Akşam da kendisiyle zaten karşılaşırız.
Seviyoruz başkanımızı. Şimdi bak. Aynen. Şimdi şunu söyleyeceğim sana. Çünkü bunu niye dedim biliyor musun?
Neden abi?
Bak şimdi. Sayın Başkan iniyor aşağıya değil mi?
Evet.
Hepsiyle teke tek, şu uçakta tek tek, bak tek tek. Bütün koltuklara gidiyor. Hepsine sevgisini söylüyor. İdmanlarda aynı. Maç bitiyor. Soyunma odasına gidiyor. Hepsiyle sarılıyor. Şimdi önceki başkanımızı hatırlayalım. El cepte.
Hayır.
İngilizce kelimeler. Çok böyle verilen bir ambiyans yok.
Değer yok.
Anladın mı? Yani tek tek dokunma yok. Şimdi bunlar çok etki eder.